Bugün 19 Mart Pazar. CLA 200 ile beraberiz. Onur Bey, arabanın başına geçin buyurun.
Neyi anlatacağız?
Geç sen geç, ben soracağım sana. Evet, Onur Topaloğlu. Kendisi Seat Leon'u vardı. 2017 model FR 150 beygir benzinli. 2 hafta önce CLA 200'e geçti. Anlat bakalım arabanın özelliklerini. Kaç model, kaç bin kilometrede, kaç paraya aldığını en son söyleyeceğiz.
Aracımız 2015 model. 99 binde aldık aracımızı. Aracımız AMG paket.
Ha.
99.500 kilometrede aldık. 99.700 ettik. 200 kilometre yaptık.
200 kilometre yaptın. 156 beygirlik versiyon.
156 beygir.
Hata boya değişen ne var arabada?
Hiçbir şeyimiz yok aracımızda hata.
Çizik bile mi yok?
Çizik bir ön kaputta ufak bir nazarlığımız var. Şurada gözüküyor.
Olur o kadar.
Tek hatamız bu.
Hangisi? Rötuş mu yapmışlar?
Rötuş yapmış arkadaşlarımız.
İyi.
2 hafta önce pazar günü sahibinden girdim. Adam satıcı bir gün öncesinde ilana 1 milyon 90 bin liraya, 95 bin liraya ilana koymuş. Bir pazar günüydü. Açardı açmazdı. Şansımı denemek istedim. Çok arayan var dedi. Bu araç bugün yarın <laughs> satılır dediği için ne yapıyorsun abi ya, siktir git ya.
Tamam. <laughs>
Pazarlığa girdik. 1 milyon 90 bine anlaştık. 5 bin lira indirim yaptı.
Ama piyasanın ucuzunu aldın değil mi? Yani benzeri muadilleri kaç paraydı?
Piyasa muadilleri 1 milyon 150 bin civarındaydı. Hatta İstanbul'da bir araba bulmuştuk.
Ha?
Hiçbir şey yoktu aracın ama sonra da gittiğimizde baktığımızda araba 2017 makyajlı kasa olmasına rağmen çok kötü, çok yorgun duruyordu. Her tarafında çizikler vardı, yanıklar vardı.
Çizikleri var.
Ondan dolayı vazgeçtik. Oradan ikinci araca geçtik Pendik'te. 2016 model makyajsız kasaydı o. Araç çok hoşumuza gitti. Araba 80 bin kilometredeydi.
Tarcanlara götürdünüz onu.
Oradan Tarcanlara götürdük.
Hiçbir şey çıkmadı çizik, hata, boya ama bir problem çıktı ki senin kafanı karıştırdı.
Hiçbir şey yok.
Neydi o problem?
Evet. Şanzımanda problem var dedi Tarcanlar.
Kavramada.
Kavramasında kalkarken titreme yapıyordu araç. Ondan dolayı onu da almadan geldik.
Servis bakmadı.
Servisi aradık, yine bir pazar günüydü.
Alan.
Cuma mıydı lan?
Cumaydı. Cumaydı. O arabada olmadı, bunu buldun uşak.
O arabada olmadı. Bu arada geçen sene yangının olduğu Manavgat Oymapınar Barajı'nın o taraflardayız.
Oymapınar'dayız. Bakın böyle buralar hep ormandı. Şimdi hiçbir şey yok ama yetişiyor, büyüyor. Bu arabayı alternatiflerin nelerdi CL almasaydın? F30 bakıyordun sen de, hatta Ankara'da bulmuştuk.
Evet, Antalya'da.
F30 değil de neden CLA aldın?
Mercedes istiyordum öncelikle. Daha böyle oturaklı geliyor Mercedes bana.
Arabada cam tavan var. Bayağı geniş herhalde ha.
İçi nasıl arabanın? Sigara içme durumu falan var mı? Yanık, yırtık.
Hiçbir şey yok döşemesinde.
Şimdi kupelerin nasıl bir özelliği var? Kapıyı açıyorsun. Cam kendini kapatıyor. Şak. Şimdi sen 1 milyon liraya Renault motorlu Mercedes mi aldın?
Renault motoru değil dayı bu. Dayı bu nereden açılıyor ya? Tabii daha yeni olduğu için arkadaşlar.
İlk defa açıyor belki Onur arabanın motorunu ilk defa.
Yok açtı. İkinci açışım ama alışım.
Nasıl lan? Hidrolik şey yok mu kaput?
Yok.
Bu Mercedes değil. Yıldız. 1.6 değil mi bu?
1.6.
156 beygir. Motor falan temiz. Şimdi arabanın içine geçtik. 2015 model. Direksiyonu kesik direksiyon, AMG direksiyon. Biliyorsunuz Mercedeslerin vitesleri buradan böyle değiştiriyorsunuz. Bu tabii alışık olmayan için biraz farklı geliyor. Tabii makyajsız kasa olduğu için ekran çerçeveli. Çözünürlüğü bir tık ona göre. Mercedes'in kilit düğmeleri solda oluyor. Diğer arabalardan farklı olarak bir de el freni burada. Otomatik far asistanımız var. İşte start stop'umuz var. Anahtarsız çalıştırma özelliği var. Koltuklar manuel değil mi? Elektrikli değil.
Manuel.
Isıtma yok.
Yok.
Ama armut direksiyon diye tabir ettiğimiz direksiyon var. Koltuklar var. Pavyon paket dedik bu arabanın. Ne özelliği var pavyonun? Işık paket mi var? Ne var bunda?
Evet, ışık paketimiz var.
Nerelerinde ışık yanıyor?
Bu kısmında, ayak kısmında.
Ne renk yanıyor?
Vallahi 11 çeşit şeyimiz olması gerekiyor.
Aç bakalım hangi? Bir çeşit rengimiz var. Yapıyorsun buradan istediğini. Bu ekstra bir özellik mi?
Evet, ekstra bir özellik bu.
Açılmış değil mi sonradan?
Evet, sonradan açılmış.
İşte cam tavanı çok güzel. BMW'lerden farklı olarak mesela şimdi cam tavanı ben uzun süre basınca kendisi kapanıyor. Buradaki basınca perde de otomatik kapanıyor. BMW'lerde bu manuel biliyorsunuz. En azından 3 seri 5'i bilmiyorum ama 3'te böyle. Sistemi var arabada bir tane ama özel bir adı yok. Yine bagajı buradan açılıyor. Benim hiçbir arabamda olmayan özellik. Evet, Renault motorlu değil araba ama Renault anahtar çıktı. Bu araba Renault motorlu olduğu için Renault'un anahtarıyla da çalışıyor. Biraz önce çalıştırdım anahtar yokken biliyorsunuz. Nasıl çalıştı? Evet, havalandırma menfezlerini çok beğeniyorum bunların. Çok güzel. Mercedes özel, AMG. Evet, şimdi yol testi yapıyoruz. Bu araba 156 beygir bir arabaydı. Düzlükte bir 0-100 test ederiz de önce bir emniyet kemerlerini takalım. Viraj performansına bakalım. Tabii bugün ben ATV ile seyahat ettiğim için Manavgat'ta şapkalıyım. ATV'nin de videosunu çekeceğiz. Spor modu aldık. Gayet yürüyor. İnşallah duracak. <laughs> Bir asfalt yapmışlar curve'leri. Çok güzel yürüyor yani. 99 bin kilometrede olmasına rağmen araba. Hiç yorgun değil motoru. Diri bir motoru var. Son virajdan burada da tavsiye. Önden kayması falan hiçbir şey yok. Araba gayet güzel tutuyor. Ama vitesi F1'den küçültmezsen biraz şeylik var arabada hani. Normal modu biraz şey gibi, ölü gibi. Eco mod gibi yani. Spor modu çok iyi. Evet, ağaç devrildi önümüze. Hemen oldu bu olay. Kamerayı açtım.
Zor kurtulduk.
Burası Oymapınar.
Yanlayan ağaçlar da böyle devriliyor ne yazık ki.
Devriliyor. Sunroof açsana bir. Evet, muhteşem açıyla sizlerle beraberiz. Şapkam uçtu sunroof'tan çıktığımda. Evet, geri giriyoruz. Onur yavaş yavaş, çok rüzgar var lan. Elimden telefon düşecek. Manzara müthiş. Onurcuğum videoyu buradan kapatıyorum. Söyleyeceklerini söyle.
Kendinize çok iyi bakın.
Muhteşem manzara CLA testinden hepinize güle güle. Girebiliyoruz mu acaba lan içine girsek ne olur? Güzel olmuş evler. Mimariye uygun yapmışlar. Değirmenli'de yangından sonra köylüler için yapılan ev sitesi burası. İki katlı, aşağısı ahır ve depo olarak değil mi?
Hayır ya.
Hayır, aşağısı depo.
Öyle mi?
Tabii tabii. Evler çok güzel. Böyle. Şöyle
Bakalım.
baraj manzarası var, görüyorsunuz. Kaç artı bir? Burası bir oda. Mutfak. Mutfaklar fena değil büyüklük olarak yani. Aha, burada alaturka tuvalet var. Burası giriş, evin arkadan mı girişiymiş burası da? Güzel bayağı alanı var. Yatak odası sanırım. Banyo, tuvalet. Burada bir çamaşır makinesi alanı var. Burada da salon. Evet, iyi yani.
Terasa çıkalım. Manzaramıza bakalım.
2 artı 1 mi? Manzaraya baktık. Camlar takılmamış. En güzeli zaten teras ya. Burada akşam muhteşem değil mi oturmak yani? CLA'mız orada duruyor. Zoom yapalım. Aşağı kata bak ama burada varmış bak. Ve cibindirik kurup yatarız. Bura açık mı acaba? Kilitli. Ama şuradan camdan bakalım ne varmış. Depo ya işte. Bayağı iyi. Güzel bence lan, iyi olmuş.